Ee, Cici Örgü YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün üçlü yıldız modeli nasıl yapıldığını birlikte öğreneceğiz. üç ilmek ve katlarından oluşuyor. Birer tane de kenar ilmeği var. Yazlık model, bebek örgüler için şahane bir örnek. Çok da kolay. Ee, ben şöyle küçük bir motif çalıştım sizin için. Daha rahat göz gösterebilmek için. Şimdi başlıyorum. Ben yirmi ilmek üzerine bir tane çalışıyorum şimdi. on dokuz ve yirmi. Örnek rahat gözükebilsin diye bir sıra lastik öreceğim. Bir ters bir düz. Şimdi bir sıra lastik örgü yaptım. İlk baştaki bir taneyi boşalıyorum. İki sırada kurulan bir örnek. bir, iki ve üç tane ilmeği aynı anda örüyorum. Bırakmıyorum şişten. Bir kere doluyorum başını. Aynı yeri tekrar bir kez daha örüyorum. Şimdi bırakıyorum bu üç ilmeği. Tekrar aynısını bir daha bir, iki ve üç ilmek örüyorum. Bir tane başına doluyorum. Tekrar aynı boşluktan bir daha örüp üç ilmeği bırakıyorum. Bir kez daha üç ilmek başına doladım. üç ilmek. Şimdi bırakıyorum ilmekleri. Tekrar bir, iki ve üç ilmek. Şöyle başına doluyorum. Bir daha ve üç ilmeği bırakıyorum.
bir, iki ve üç ilmek. Bir kere başına doluyorum. Aynı yere tekrar ve çekiyorum. bir, iki ve üç. Kenar ilmeğimi örüyorum. Arka sıra bütün ilmekleri ters örüyoruz. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. Diğerlerini komple ters örgü. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Tekrar başa geliyoruz. İki sıradan burası ön yüzü örneğimizin. Şimdi ilk başta bir örneğimizi gene örmeden alıyoruz. Bu üç ilmeğimizi gene üçünü bir alıyoruz. Bırakmıyoruz ilmeklerimizi, bir başına doluyoruz. Tekrar aynı yerden bir kez daha. Yani üç ilmeği kesip üç ilmek çıkarmış oluyoruz. Doluyoruz. Bu üç ilmeği bırakıyoruz. Kesiyoruz. Ve üç ilmeği bırakıyoruz. Şöyle üç ilmek. Bir tane doluyoruz. Tekrar aynı çekiyoruz ve bırakıyoruz. Çok elinizi sıkmanıza gerek yok. Tam yazlık bir model. Bırakıyoruz. Doluyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bakın şöyle hemen çıktı örneğimiz. Burada benim size ördüğüm büyük motifle de çok güzel yazlık örnek olur. Şimdi arka sıradayız. Kom baştakini tek alıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Evet. Tekrar başa döndük. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. bir, iki ve üç ilmeğimizi doluyoruz. Çekiyoruz. Pardon. Bazen böyle aksilikler olabiliyor. Doluyoruz. Çekiyoruz. Bir tane başına doluyoruz. Tekrar aynı yere bir kez daha ve çekiyoruz. Bütün ilmeklerimizi bırakıyoruz. Tekrar bir, iki, üç doluyoruz, çekiyoruz. Bir tane başına doluyoruz. Tekrar aynı yere doluyoruz. Başına doluyoruz. Ve son ilmeğimizi düz örüyoruz. Bakın hemen örnek kendini göstermeye başladı. Arka sırayı gene komple ters örgü örüyoruz. Birinciyi örmeden alıyoruz. Diğer bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sanırım anladınız örneği. Çünkü iki sıradan kurulum olduğu için çok basit ve kolay bir örnek. Evet, bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Örecek olanlara da kolay gelsin.